Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Ağustos tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman lafımızı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi üç mobil hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle arkadaşlar eFootball iki bin yirmi üç mobil tamam çıkacak dedik ama çıkış tarihi olarak belirli bir tarih verilmedi. Ay olarak arkadaşlar <clears throat> kusura bakmayın. Ay olarak arkadaşlar Ağustos ayında çıkacağı hakkında bir bilgi gelmişti ama Ağustos'un hangi gününde çıkacak? Şimdi hepsini arkadaşlar değineceğiz. Öncelikle arkadaşlar artık ikonlarında satışı sunulduğu yeni bir görsellerimizi görüyorsunuz. Rummenigge'nin yirmi beş bin eFootball puanına, Johan Cruyff'un yirmi beş bin eFootball puanına, Beckham'ın yirmi beş bin eFootball puanına olmak üzere böyle görsellerimizde yerleştirmek istedik. Bu arada arkadaşlar dünkü videomuzda da detaylı bir bilgilendirme videomuz gelmişti. O videomuzda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Bu arada arkadaşlar şunu da belirtmek isterim. Yeni dev MyClub parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimiz otuz Ağustos tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. E zaten arkadaşlar günlük videolarımıza e, başladık. Allah nasip ederse de böyle devam edeceğiz. eFootball iki bin yirmi üçün yeni görsellerini görüyorsunuz. eFootball iki bin yirmi üç ile beraber arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni transferlerimiz gerçekleşti. Inter takımı olsun, Milan takımı olsun bildiğiniz üzere ortaklık anlaşmalarımızı tazeledik. Inter takımıyla arkadaşlar bir ortaklık anlaşması yapıldı ve Inter takımında performans sergileyen Adriano gibi, Brezilyalı Ronaldo gibi efsane isimlerin oyuna gelmesini bekliyoruz. Ve transferlerin baş ismi olan Lewandowski'yi de arkadaşlar artık Barcelona takımının formasıyla görmeyi bekliyoruz oyunda da arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi iki mobilde birçok sorunla karşılaşmıştık. Gereksinim sistemi konusundan veyahut da siyah ekran konusundan. Gereksinim sistemi konusundan Android'de yedi nokta sıfırlık bir sürüm bekleniliyordu. iki gigabaytlık bir RAM bekleniyordu ve bir nokta beş gigabayt hızlık arkadaşlar bir e, hafıza bekleniliyordu. Şöyle baktığımızda da iOS'ta da arkadaşlar iPhone altı S diyor. dokuz nokta yedilik bir, e, bir sürüm büyük ihtimalle. Belki üstteki de sürüm olabilir. Pek fazla iOS'tan anlamadığım için arkadaşlar böyle bilgiler de vermek istemiyorum. Ama Android birçok kullanıcının cihazı Android. E, Android'ler arkadaşlar bu hatayla beraber karşı karşıya kalıyordu. Ama eFootball iki bin yirmi üç mobilde bu hata olmayacak. E zaten görsellerimizde hepsini yerleştirmeye çalışacağım. Ben hem bilgilendirme videolarımı hem de arkadaşlar arka plana hataların animasyonlarını, görsellerini elimden geldiği kadarıyla yerleştirmeye çalışıyorum. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bu videonun emeği karşılığında kanalımıza abone olup bildirimleri de açarsanız arkadaşlar beni çok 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 mutlu edersiniz. Oyunda hata yaşayan kardeşlerimize de artık müjdemizi verebiliriz. eFootball iki bin yirmi üç mobilde arkadaşlar güncellemesiyle beraber tüm hatalarımız arkadaşlar artık sona erecek. Bu hataların sona ermesiyle beraber de oyunu rahatlıkla oynayabilirler. eFootball iki bin yirmi iki mobil oynayamayanlar iki bin yirmi üçte, e, takımlarına, sezonlarına devam edebilirler. Şimdi arkadaşlar yeni transferlerimiz gerçekleşecek. Mesela Bayern Münih takımından Barcelona takımına transfer olan Lewandowski gibi efsane isimler artık yeni takımlarıyla buluşacak. Ve buna özel de bir kampanyanın gelmesini bekliyoruz. eFootball iki bin yirmi iki mobil Haziran ayında çıktı ve çıkışıyla beraber güzel bir kampanyaların gelmesini bekliyorduk. Ama açıkçası Konami tarafından böyle bir kampanya gelmedi. Ve cidden maç day'ler düşürtüldü, diğer etkinlikler gider, e, gitti. E, MyClub parası kazanmamız çok zor oldu. Maç Pass sezon birin gelmesini bekliyorduk. Maç Pass gelmedi. Ve bunlar bunlar arkadaşlar yani vesairesine pek fazla girmek istemiyorum. Detaylı bir şekilde anlatmak istemiyorum her etkinlik. Ama yani bunlar cidden oyunu, e, soğutmaya da sebeplerden bir tanesiydi. Lionel Messi'nin, Neymar'ın, e, Barcelona kartlarının, Bayern Münih kartlarının, Manchester United. Çünkü bunlar ortak anlaşmasını imzaladığı, e, yani bu, bu takımlar ve bu oyuncular arkadaşlar Konami tarafından bir ortaklık anlaşması imzaladı. Lionel Messi'nin, Neymar'ın kartları ne olacak şimdi? Bildiğiniz üzere promosyon kart, pardon, ee, Legendary kart olarak arkadaşlar bildiğiniz üzere satılıktı. iki bin My Club parasına, e, My Club aynen iki bin eFootball parasına arkadaşlar, artık o da eFootball parası oldu. eFootball parasına satılıktı. Bunlar ne olacak? Şimdi bunlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Lionel Messi'nin, Suarez'in, Martinez'in, Sergio Ramos'un, yani bir nevi de arkadaşlar ee, adını siz getirin. Paris Saint-Germain'in içinde yer aldı. Yani tam olarak Paris Saint-Germain değil de e, karışık. E, mesela Paris Saint-Germain'in iki tane üç tane oyuncumuz var. Mesela Paredes gibi, Sergio Roberto'nun Sergio Roberto konuşamadım. Sergio Roberto'nun oldu arkadaşlar bir tane kartının. Yani böyle kartların içinde yer aldığı. Yani bunlardan istediğinizi seçebileceğiniz dört bin X P'nin yer aldığı. Yani bu X P ile falan oyun çok ayrıntıya girince arkadaşlar birazcık da oyundan soğuduk açıkçası. Mesela bunların sebeplerinden biri olan e, sözleşme yenileme bileti diyebiliriz. Sözleşme yenileme biletini o kadar saçma yapmışlar ki abi çok zorlaştırılmışlar. Eskiden G P ile ödüyorduk. Yani tamam G P kazanabileceğimiz bir sürü etkinlik getirmişsin ama G P ile yapabilecek bir etkinlik getirmemişsin. Mesela G P'li bir top açılımı verseydin. Mesela bin beş yüz My Club parasının hemen yanında da on milyon G P'yi alabileceğimiz kartlar getirseydin, beş milyon G P'yi alabileceğimiz kartlar getirseydin daha mantıklı, daha güzel olacağını düşünüyorum. En azından G P'miz de bu noktada biraz daha değerlenmiş ve değer kaybını önlemiş olabilirdin. Bir parayı ne kadar fazla kazanırsak o kadar değer kaybeder. Onun için de arkadaşlar Konami My Club parasını vermemek için o kadar çok G P kampanyası, o kadar çok G P etkinlikleri getirdi ki, yani sadece iki bin yirmi ikiden bahsetmiyorum, iki bin yirmi bir iki bin yirmi sezonlarından itibaren. E zaten G P ile top açılımını kaldırdıktan sonra G P'de hiçbir zaman işimize yaramadığı için, ha tamam belli başlı top açılımlarımız vardı ama onlardan da pek fazla açmadığımız için G P paramız gitgide birikti. Stones, Diaz, ee, ve son oyuncumuz olan efsane oyuncularımızı görüyorsunuz. Ve bu oyuncuların da arkadaşlar beş bin futbol parasına satılabileceği bir etkinlik gelebilir. Yani biraz daha etkinliklerin çoğaltılması, Lewandowski'nin Barcelona kartını, Pogba'nın Juventus kartını, Rüdiger'in Real Madrid kartını görüyorsunuz. Yeni transferler ve bu transferlerle birlikte arkadaşlar bir satışa sunulması harika olacağını düşünüyorum. Rummenigge'nin, Johan Cruyff'un ve Beckham'ın daha yeni videomuzun başında gösterdiğim gibi bu kartların da satışa sunulacağını düşünüyorum. Ki böyle satışa sunulursa Konami'de güzel bir kampanya, telafi kampanyası gibi efsane kampanyalarla beraber Oyuna başlamış olur. Yani bunların gösterdiğimizin birçoğu hatalar ise videomuzun başında hatalara değindik çünkü birçoğu da arkadaşlar Rummenigge gibi, Johan Cruyff gibi, Beckham gibi, Lewandowski, Pogba gibi e, bu oyuncular da bir nevi kampanyanın içine giriyor. MyClub parası açısından Konami'nin yeni bir düzenleme ve bu düzenlemeyle birlikte de arkadaşlar bir e, MyClub parası kazanabileceğimiz bir etkinliğin getirilmesini bekliyorum açıkçası. Yani Maç Pass sezon birin getirilmesini bekliyorum. Çünkü maç değiller kalktı ve kaldırılan bir şey geri geleceğini düşünmüyorum. Ha, arkadaşlık maçı nasıl geldi diyeceksiniz. Arkadaşlık maçı arkadaşlar gelmesini beklediğimiz etkinliklerden bir tanesiydi. Yani olmazsa olmaz diyebileceğimiz bir etkinlikti. Onun zaten gelmemesi bile bir hataydı arkadaşlar. Oyunla beraber çıkmaması bile bir hataydı. Ve Konami de arkadaşlar hatasını zaten telafi etti. Ve telafi ettikten sonra bir diğer güncellemesinde getirildi. Ama Match Day öyle değil. Match Day'in yerine Maç Pass sezon bir getirileceğini zaten düşünüyorduk. Bütün içerik üreticileri olsun, yabancı olsun, ben olayım arkadaşlar. Açıkçası Maç Pass sezon birin gelmesini bekliyoruz. Bekliyorduk. Ama Konami üçüncü sezona girdik. Hala böyle bir bildirim gelmedi. Bir güncelleme bekliyorduk. Hatta bu ayın sonunda güncelleme bekliyorduk. Ama oyundan bir açıklama gelmeyince açıkçası bizler de bir şey diyemedik. Sadece sızıntı bilgileri aktardık. Ama eFootball iki bin yirmi iki ve eFootball iki bin yirmi üç kıyasladığımızda güzel etkinliklerin yer alacağı bir oyun olarak çıkmasını bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar şunu da belirtmek isterim. Şimdi oyun ne zaman çıkacak? Oyun çıkış tarihi ne olacak? Ve hepsini detaylı bir şekilde Konami bir bildirim yaptı mı? Öncelikle arkadaşlar Konami'nin bildirim yaptığı aşama sadece ve sadece kendi uygulamasına, yani eFootball iki bin yirmi iki Mobile'e gelen bir bildirim ile beraber ibaretti. Ve eFootball iki bin yirmi iki Mobile'e gelen bildirim neydi? Hemen kısaca sizlere özet geçeyim. Ağustos ayının son, son haftalarında, son günlerinde eFootball iki bin yirmi üç Mobile'in çıkış tarihini açıkladım. Oyun arkadaşlar ne zaman çıkacak peki? Ağustos'un kaçında çıkacak? Şimdi oyundaki etkinlikler yirmi beş Ağustos tarihinde sona erecek. yirmi beş Ağustos tarihinde sona erdikten itibaren yeni bir etkinlik gelirse oyunun çıkış tarihi uzatılır gibime geliyor. Ama yeni bir etkinlik gelmezse yirmi beş Ağustos tarihinde tüm etkinlikler sona erdikten sonra oyuna bir güncelleme gelirse, daha doğrusu bunun güncellemenin geleceğini bir hafta önceden zaten Konami bizlere bildirecek. Ve o güncelleme ile beraber arkadaşlar eFootball iki bin yirmi üç Mobile'in çıkış tarihi resmi bir şekilde belli olacak. Ama şöyle baktığımızda yirmi beş Ağustos bizim kilit noktamız diyebilirim. Evet arkadaşlar, bilgilendirme videomuz bu şekildeydi. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. eFootball iki bin yirmi üç Mobil'de şu an arkada ekranda gördüğünüz hataların hepsi arkadaşlar gidecek diyebilirim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Cansınız, kralsınız, bay bay.